Dostlar ilk önce bir genel şey vereyim.
Bir saniye.
Ee, bu üzerinde bulunduğumuz alan daha önce on bir mahalle vardı burada. Toplam dört yüz altmış altı bin metrekarelik bir alan. Sol tarafta gördüğünüz yerle buradan Meryem Ana Kilisesi. Şu alan on bir tane mahallenin e, ikamet ettiği, Nevşehir'in de yerlilerinin, Nevşehir'de eskiden beri burada yaşayan insanların neredeyse tamamı burada yaşayıp sonra şehrin farklı noktalarına dağılmış. Burası bir e, sokak sağlıklaştırmasıyla Mardin gibi bir yer olması gerekirken maalesef bizim biliyorsunuz en büyük e, Türkiye'deki hastalıklardan bir tanesi e, imarı seviyoruz. Her yere bir inşaat yapmayı seviyoruz. Bu bölgede öyle bir yer haline getirilmesi gerekirken maalesef villa yapılmak e, üzere yıkılınca altından bir tarih çıkıyor. İnanılmaz bir tarih. Türkiye'nin değil dünyanın en büyük yamaç yerleşimi burası. Hep e, daha önce e, buraya e, ne diyoruz? Yeraltı şehri deniyordu ama burası yeraltı şehri değil. Çünkü yeraltı şehri herhangi bir sıkıntı anında, herhangi bir güvenlik sıkıntısı olduğu zaman insanların yaşadıkları bölgeden gelip içine girip saklandıkları yer. Ama burada hem yaşam var hem de güvenlik riski olduğu zaman içinde insanların e, güvenli bir şekilde barınabilecekleri alanlar. O yüzden yaşam merkezi burası ve yamaç merkezi. Sonra içinden birinci derece arkeolojik bir sit alanı ortaya çıkıyor. İçinde e, dört farklı medeniyeti barındırıyor. Romalılar, Bizanslılar, Selçuklu, Osmanlı'yı barındıran, tabii ki son dönem Cumhuriyet'te barındıran beş farklı şeyi bulabiliriz burada. iki bin on dokuz yılında biz burayı turizme açacağız demiştik. O günkü e, Can Bey de çok iyi bilir. Hatta çok kimse bana gülmüştü. Dostlar, Nevşehir'e beş milyon, bölgeye beş milyon turist geliyor. Fakat şehir merkezinin aldığı turist bir. Bir, bir. Değil. Di. Ee, biz burayı turizme açacağız demiştik. O gün gerçekten hayaldi. Ee, çoğu kimse de dediğim gibi güldü. Ya ne diyor bu adam diye. Şurada gördüğünüz, orada dikilmiş bir tane ot, bir tane ağaç dahil, peyzaj dahil, şu gördüğünüz yollar dahil, kalenin etrafı tamamı iki bin on dokuz iki bin yirmi yılında attığımız adımlarla bu hale geldi. Gezi güzergahları oluşturduk, iç aydınlatmaları yaptık. Kalenin içini restore ettik. Etrafı peyzaj alanına çevirdik. Şurada Meryem Ana Kilisesi var. bin dokuz yüz seksen üç yılına kadar cezaevi olarak kullanılmış. bin dokuz yüz yirmi dört yılında mübadeleyle birlikte bu bölgedeki Rum nüfusu mübadeleyle gidince yüzde kırk beş bin dokuz yüz yirmi dörde kadar şu bölgede Rumlar yaşıyor. Osmanlı bu taraf. Sonra seksen üç yılına kadar cezaevi, seksen üç yılından beri de iki bin on dokuz yılına kadar burası mezbelelik bir alandı. Görmemişsinizdir büyük ihtimal. Restorasyonunu yaptırdık. bin sekiz yüz kırk dokuz yılından kalma bir cezaevi, şey, e, bölgenin en büyük e, Ortodoksların kilisesi. Şurası Çanlı Kilise. Şimdi buranın restorasyon projesini geçirdik. Buraya başlıyoruz. Yanında yine şu anda herhangi bir şey yok ama Tahtalı Kahve'nin restorasyon projesini hazırladık. Dünle bugünü birleştiriyoruz. Orada tamam.
İleride bir Rum hamamı var. Rum hamamının restorasyonunu hazırladık. Şimdi burayı turizm adası ilan ettik. Bütün e, altyapısını, e, bürokratik altyapısını bitirdik. Cumhurbaşkanımızın kararıyla burası yenileme alanı ilan edildi. E, üst ölçekli imar planını yaptık. Planlama uygulamalarını bitirdik. Şu anda da otel yatırımına başlıyoruz. Şu gördüğünüz karşıdaki toprak bir alan açılmış. Hemen şuradan bakarsanız orada bir mezbelelik alan var. İki tane vatandaşın geçtiği. Oraya e, bitirdik projesini, altyapısını başlattık. Otel başlıyoruz şu anda. Belediye olarak otele başlıyoruz. E, şimdi sizin yanınıza Kuveyt Büyükelçisi'nin yanından geliyorum. Onların bir yatırımı için belli bir mutabakata vardık. Yakında Kuveyt'te e, onun için gideceğiz. Girdiğiniz alandan itibaren caminin sol tarafı yüz odalık bir yer. E, bütün planlarını bitirdik. Oraya yakın tarihte bir e, yatırım da geliyor ama biz herhalde bir, bir buçuk ay içerisinde ilk temel atmış olacağız. Burasının bir puzzle olarak düşünün. Tamamında sosyal alanlar neresi, turizm alanları neresi, e, konut alan neresi, işte kültürel alan neresi tamamıyla belli. Puzzle'ları yerleştirmeye geldi artık. Artık bu adımlar atılıp birkaç yıl içerisinde de arzu ettiğimiz turizm potansiyelini yakalamış olacak. bir milyon turist hedefi koymuştuk burası için, gerçekten hayaldi. Şimdi akşama kadar biz orada bir şey tutuyoruz, girişleri tutuyoruz. bin altı yüz giriş var, yabancı giriş. Ee, genellikle İspanyollar var, e, Japonlar var. Ee, o da yaklaşık yıllık bugün itibariyle konaklama alanımız olmamasına rağmen beş yüz bin kişi, bir kişinin gelmediği bir yer. Ama konaklamayı da oluşturduğumuz andan itibaren inşallah bu şehir e, merkezi olarak da bir milyon turist alacak bir potansiyele kavuşacak. Çok özel bir bölge. Burası Millet Bahçesi. Yakın zamanda açılacak inşallah, ruhsat problemi var. Şu aşağıda gördüğünüz alan Mostar Köprüsü diye tarif ettiğimiz, onun ortasına on dokuz Mayıs'a yetiştirmeye planlıyorduk ama biraz gecikebilir. Burj El Halife'nin önünde Dubai'de bir gösteri havuzu var her yarım saatte. Onun aynısını oraya yapıyoruz. Burası gerçekten Türkiye'nin de dünyanın da yeni turizm destinasyonu olacak. Çünkü içerisinde çok özel yerler var. Gez, keşke gezmiş olsaydınız. İbrahim Bey, kaya kiliseler var içeride. Ee, çok sayıda Romalılardan kalma atahırlarının olduğu, bezirhanelerin olduğu dönemin işte e, evet İbrahim, biraz Kayaşehir'in içinden sen bahset. Teknik şeylere daha hakimsin.
Es, estağfurullah. Ee, bu Kayaşehir olarak adlandırdığımız bölgede e, farklı medeniyetler burada yaşamış. Farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış. İşte Roma, Bizans, Selçuklu, Osmanlı döneminde e, bu bölgede Bu bölgede aynı zamanda işte çeşitli imalathaneler var, ibadethaneler var. Ee, biz de geçmiştekiyle aslında uygun olarak tekrar burayı ayağa kaldırmaya çalışıyoruz. Geldiğimiz yeni dönemde e, şu Kara Cami olarak gördüğünüz alan Damat İbrahim Paşa'nın bu bölgeye yaptırdığı ilk eser. Damat İbrahim Paşa'nın o yaptırdığı eseri görüyorsunuz. Oradan buraya doğru açılmış bir yol var. O iki yol arasında kalan bölgeye bu sene ada, şey, otel projesini başlattık.
Damat İbrahim Osmanlı dönemi Selçuklu.
Osmanlı dönemi.
Sadrazam.
bin yedi yüz on dokuzlu yıllarda o e, Kara Cami, ardından hemen e, daha aşağısında daha büyük bir eser var. Osmanlı Külliyesi var. E, biz de e, o görmüş olduğunuz o iki yolun birleştiği adada e, yedi tane butik otel projemiz var. İlkini bu sene başlattık. Şu an yolların açma, açılmasının sebebi de hem altyapı hem üst yapı çalışmalarını yapacağız. E, yol kodlamaları, kodlamalarını bitirdik. E, altyapı üst yapı çalış şey, e, altyapı üst yapı e, geçirimlerinden sonra da e, otel inşaatına başlayacağız. E, bununla beraber bu alan içerisinde on üçüncü yüzyıldan kalma bir kaya kilisemiz var. O kaya kilisenin hem güçlendirme hem de işte duvar fresklerinin tekrar açığa çıkarılmasıyla alakalı çalışmalarımızı sürdürüyoruz. E, bu alan yaklaşık yüz yirmi sekiz bin metrekare. Aynı zamanda bu bölgeye doğru uzanan işte Meryem Ana Kilisesi'nin bulunduğu bölümü de içine aldığımız zaman dört yüz altmış bin metrekarelik bir alan. E, bu alanın içerisinde Meryem Ana Kilisesi, Çanlı Kilise, Rum Hamamı, Kaya Kilise e, ve Kayaşehir olarak adlandırdığımız bölgenin yer aldığı bir turizm adası burası. Üzerinde Selçuklu Kalesi, altında bir Osmanlı Külliyesi. Özel bir alan. E, çok e, sayıda kaya mekanımız var e, bu alan içerisinde. İnşallah turizme kazandırıp Nevşehir merkezinde turizmden elde et, turizmden hak ettiği payı almasını sağlayacağız.
Bu gördüğünüz alanda Kahveci Dağı. E, burası da e, bir yıl önce görseniz mezbelelik bir alandı. E, insanların gelmediği ama Nevşehir'de gerçekten insanların, şimdi havayı gördünüz. Soğuk olmasına rağmen, rüzgar olmasına rağmen insanları da görmüşsünüzdür. Tıklım tıklım. Ee, burada insan bir hafta sonu bir dinlenmeye gideyim, çocuklarımla bir mangal yapayım dese sekiz kilometre, on kilometre, yirmi kilometre farklı taraflara gidecekler. Burası altmış sekiz bin metrekarelik bir alan. Ee, Orman Bakanlığı'ndan tahsis ettirdik ee, ve üç etaptan oluşuyor. İlk iki etabını yirmi dokuz Ekim'de açmıştık. Üçüncü etabını da e, dört Nisan'da açtık. E, son bir şeyimiz kaldı. Şimdi bungalov evler yapıyoruz. Temellerini attık. Burası gerçekten hem mesire alanı hem insanların çok rahat bir şekilde çoluğuyla çocuğuyla vakit geçirebilecekleri e, bir alan haline geldi. İçeriye bir Türklük anıtı yaptık. Bugüne kadar yaşamış Türk devletlerinin e, armaları var, onların bilgilendirmeleri var. Beraberinde e, şu anki e, Türk devlet teşkilatlarının olduğu bir alan oluşturduk. Gerçekten burası da insanların keyifle dolaştığı ve buradan şimdi şuradan aşağıya şuradan aşağıya Meryem Ana Kilisesi'ne bağlayacak özel bir yürüyüş alanı yapıyoruz. Tam karşıda gördüğünüz insanların olduğu yerde temelleri görmüşsünüzdür. Oralara turizm amaçlı bungalovların temelini attık. Şimdi oraya da başlıyoruz. O da bittikten sonra ufak tefek eksikliklerimiz var. Burası da gerçekten şehir için keyifli bir alan haline gelecek. Yani Nevşehir e, özel bir şehir. E, bu bizim şehrimiz olduğu için değil ama gerçekten e, dünyanın her yerinde tatil beldelerini bulabilirsiniz. Deniz turizmini bulabilirsiniz ama e, Kapadokya'nın benzeri bir yeri başka bir yerde bulmak gerçekten mümkün değil. Allah özene özene yaratmış, bize de hediye etmiş. Biz yeterince kıymetini biliyor muyuz? Maalesef kıymetini bilmiyoruz. Her yerde söylüyorum. Eğer Avrupalıların elinde olsa bu şehir bir cam kanu, fanus içerisine koyarlar. Camdan baktırırlar, bir de sen bakıyorsun arkadaş diye yüz lira da para alırlar. Yeterince bu turizm potansiyelini değerlendiremiyoruz. beş milyon turist gelmesine rağmen müthiş bir rakam. Şimdi yapacağımız şey turizmde çeşitliliği artırmak, beraberinde konaklama gün sayısını artırmak. Çünkü bir nokta sekiz gün. En büyük sıkıntımız o yani. bir nokta sekiz gün. Bunu iki buçuğa üçe çıkardığımız andan itibaren bu şehir başka bir hale gelecek. İşte Kayaşehir'in önemi de o. Biz turizm bölgelerimizle işte Göreme'yle, Ürgüp'le, Avanos'la burayı birbirine entegre ettiğimiz andan itibaren benim burada kalan bir turist bir günde oraya giderse konaklamayı artıracağız. Oraya giden burayı gelip bir gün ziyaret edecek, onu artıracağız. Bir de bizim buranın bölgeden farkı şu. Bölgede farklı noktalarda bulabileceğiniz e, tarihi kültürel alanların tamamını bu dört yüz altmış altı bin metrekarelik alan içerisinde buluyorsunuz. İşte geliyorsun Meryem Ana Kilisesi'ne, oradan gidiyorsun Kaya Kilise'ye, aşağı tarafa gidersen Osmanlı Külliyesi'ne, içeride Bizans'ı görüyorsun, Roma'yı görüyorsun, yukarıda Selçuklu'yu görüyorsun. Aynı ada içerisinde o sosyal alanları, kültürel alanları da burada imar ve inşa ettiğimiz andan itibaren burada insanları daha fazla e, misafir etmek e, durumunda kalacağız. Bu da şehrin e, turizm potansiyelinin ve turizm çeşitliliğiyle birlikte gece, e, geceleme, konaklama gün ortalamasını artıracak. E, bu daha yeni başlangıç, biliyorsunuz benim bir ınkıtam vardı. Ya bir yirmi bir aylık belediye başkanlığından sonra ayrılıp yeniden geldik. O otuz dokuz ay içerisinde birazcık aksadı bunlar. Şimdi bambaşka bir ortam görecektiniz ama yeniden başladık. Bir üç yıl sonra, dört yıl sonra inşallah hep beraber yine sizi burada misafir ederiz. O zaman bu söylediklerimizin sadece işte siyasetçiler genellikle hep konuşur ya, hep vaat verir, hep vaat verir, icraat yoktur. E, konuştuklarımızın hiçbirinin öylesine yani bir siyasetçinin vatandaşa seçim vaadi söylediği gibi değil. E, bir sonraki geldiğinizde bu söylediklerimizin nasıl hakikate geçtiğini ve bunların tamamının nasıl planlanmış şeyler olduğunu ve şehrin nasıl değiştiğini hep birlikte inşallah görme fırsatı yakalarız. O zaman da bizim buradaki kendi otelimizde konaklatırız inşallah. Seneye turizm Sezonuna kendi otelimizi açmış olacağız. Ee, dediği gibi İbrahim Bey'in biraz önce altyapısını başlattık. Şu gördüğünüz o mezbelelik alanı muhafaza ediyoruz. Onun üzerine aslını da koyacağız. Yani orayı yıkmıyoruz. Orası zaten tescilli bir alan. Şu gördüğünüz yıkık yer. Onu muhafaza edeceğiz. Güçlendirmesini yapacağız. Etrafına da bir ada orası. yedi tane farklı butik otel geliyor. İnşallah bir sonraki turizm sezonuna yine böyle bir program yaparsan Can Bey, benim de şimdiden sözüm olsun. Dostlar orada e, biz misafir edelim. Yani seneye burayı iyi alın ki seneye geldin. Ya başkan böyle bir şey demişti. Gerçekten adam oteli yaptı diyeceksiniz inşallah.
Başkanım, turizm gazetecisi olarak küçük bir tavsiyem olacak size.
Tabii ki.
Ee, hakikaten enerjinizi gördüm. İnşallah dediğiniz gibi olur. Ee, ben hem turizm kökenliyim hem de gazetecilik kökenliyim ve çok yurt dışı yurt dışı gidip geliyorum. Kayaşehir dediğiniz isim yerine, bakın ben özellikle tavsiyede bulunuyorum size. Derinkuyu ve Kaymaklı, yani buralar yeraltı şehri olarak bir destinasyonun yani isim yapması ve oranın moda olması uzun yılları vuruyor ve çok sonrası.
Kesinlikle.
Şimdi siz Kayaşehir derseniz buraya, Kayaşehir ne bize çağrıştırıyor? Yeraltı şehrini çağrıştırmıyor. Halbuki siz yeraltı şehrini kullanmanız gerekir. Onun e, size vermiş olduğu reklam avantajını. Ben olsam sizin yerinize kampanyalarınızda e, Nevşehir yeraltı şehri olarak bunu destinasyon olarak reklamlarını yaparım. İnanılmaz size faydası olur. Bilinirlik anlamında. Kayaşehir farklı tarafa gidiyor. Bugün İstanbul'da da Kayaşehir var. Yani hem reklamcı hem turizmci altyapısı olarak olarak söylüyorum. Orada çok büyük bir handikap var. Bunun üzerine tavsiyem değiştirin.
Yüzde yüz doğru söylüyorsunuz. Sadece orada bir farklılık var. Burası daha önce kale bölgesi diye adlandırılan, ondan sonra biraz da kale bölgesi denince hatta insanların yüzünü buruşturarak söylediği e, olumsuz intibaların oluştuğu bir alandı. Herkes de kale mahallesi olarak biliyor. Kayaşehir aslında e, söylediğinize katılmakla birlikte artık Kayaşehir oturdu buraya. Şimdi
Yeraltı şehri. Uluslararası pazarlardan almak için bir daha lütfen değerlendirin bunu. Ben doksan turizm mezunuyum.
olabilir tabii ki.
Selçuk Niğde'den. Ee, stajım ve profesyonelliğim burada geçti. O bahsettiğiniz yere ben yürüyerek çok Japon turistler götürdüm.
Bravo.
Oranın geçmişini, her şeyini çok iyi biliyorum, kalayı.
Harika.
Benim dediğimi anlarsanız profesyonel böyle reklam tanıtım firmalarına, ajanslara söyle hak vereceklerdir bana.
Ya anladım.
Size çok büyük faydası olacak.
Sanat
Çok teşekkür ederim.
Yeraltı şehri olarak.
tarihçileri burayı yeraltı şehir dediğimizde bizi eleştiriyorlardı. Şey,
Hayır hayır, siz ona bakmayın.
Öyle bir şey olmuştu, evet.
Siz, siz ona bakmayın. Siz benim dediğim Kaymaklı ve şey, hatta bize rehberimiz bugün anlattı. Dedi ki üç tane farklılık var turizm çeşidi olarak burada. Birincisi yeraltı, Kapadokya, yerüstü ve gökyüzü. Bu üçünden istifade etmeniz için sizin yeraltınız var. Yani şu anda Ürgüp siz Göreme değilsiniz.
Kesinlikle.
Yani Nevşehir'deki şeyi biliyoruz.
Aynen öyle.
E, yerüstü de yoksunuz. Yani niye geleyim ben buraya? Sen bir tek burayı bilirsin. Profesyonel anlamda. O zaman buraya kimler geliyordu? Fransızlar, kültür turizmi, Japonlar. Hep o şeyi işte yeraltı şehirlerini merak ettikleri için. Onun üzerine gidin bence daha iyi olur.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Yeraltı Kayaşehir diye de kullanabilirsiniz. Yani ikisini anla, anla da kullan. Ama yeraltı şehir mutlaka katın.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Değerli başkanım, biz İstanbul yolcusuyuz. Biraz yolumuz uzun. Kusura bakmayın.
Dostlar yolunuz açık olsun. Valla siz de kusura bakmayın. Ee, söz vermiştim Can Bey'e. Normalde dedim ki bir iki dakika anca gidebilirim. Şimdi de buradan da bizim bir takımımız e, yorgunum da e, playoff maçına çıkıyor. Bir e, kasaba takımı. E, Bal Ligi'nden şeye, oraya Vali Bey de geçiyor. Oraya geçeceğim ama sizi görmeden gitmek istemedim.
Çok naziksiniz.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Daha fazla vakit geçirebilmek isterdim. Dün de gördüğünüz halim gerçekten e, elli saate yakındır bir uykusuzluk hala devam ediyor. Ama sizi görmek istedim. Kusura bakmayın.
İki gün dolu dolu geçti başkanım.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok
Her şey için teşekkür
Şeref
güzeldi başkanım.
ederiz.
verdiniz.
Sağ olun.
Ev sahipliği için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz her şey için başkanım.
Bütün İstanbul'daki dostlara da, kanaldaki, radyodaki dostlara da herkese de bizden selam götürürseniz mutlu olurum.
Başkanım, eğer izniniz olursa Can Başkanımız e, biliyorsun bize bizi burada misafir etti. Bizim de ona küçük bir hediyemiz olacak.
Tabii ki.
Beraber takdim edersek seviniriz.
Tabii ki. Tabii ki. Ha.
Bu manolya yaprağı orijinal el emeği. E, derneğimiz biliyorsun uluslararası sosyal medya.
Biliyorum canım.
Evet, sağ olun başkanım, teşekkür ederiz.
Canınızı yerim. Hadi beraber.
Beraber bir fotoğraf verirsek.
Hep bendesiniz. Bir saniye. Evet. Çekiyorum o zaman. Tamam, siz devam.
Başkanım, size de yakın zamanda özel hediyenizi de getireceğiz.
Şeref duyarım. Dostlar lütfen kusura bakmayın Can Bey. Teşekkür ediyorum her şey için. İyi bir iş çıkardınız. Bir sonrakini daha iyi çıkarız. Dostlar lütfen.
Başkanım toplu bir fotoğraf alalım.
Tanımam mı ya?
Toplu bir fotoğraf. Şey.
Öyle mi? Çok selam söyle. Çok selam. Hadi toplanalım.